Merhaba değerli Müslüman din kardeşlerim. Bugün sizlerle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatındaki ibret dolu olayları paylaşacağız. Onun yaşamından alacağımız dersler bizlere doğru yolu göstermekte ve manevi dünyamızı aydınlatmaktadır. Haydi şimdi bu kutsal yolculuğa birlikte çıkalım. bir. Hira Mağarası. Peygamber Efendimizin hayatındaki en önemli anlardan biri Hira Mağarası'nda aldığı ilk vahiydir. Bu olay onun peygamberlik görevinin başlangıcıdır. Cebrail aleyhisselam aracılığıyla Allah'tan gelen bu vahiy, insanlığa rehberlik edecek kutsal kitabın ilk ayetlerini içermekteydi. iki. Taif yolculuğu. Bir diğer ibret dolu olay ise Taif yolculuğudur. Peygamber Efendimiz İslam'ı yaymak amacıyla Taif'e gitmiş ancak burada büyük bir direnişle karşılaşmıştır. Taşlanan ve hakaretlere maruz kalan Peygamberimiz buna rağmen sabrını ve hoşgörüsünü yitirmemiştir. Bu olay bizlere zorluklar karşısında sabretmeyi öğretmektedir. üç. Uhud Savaşı. Uhud Savaşı Müslümanlar için büyük bir sınav olmuştur. İlk başta kazanılan zafer stratejik hatalar nedeniyle kaybedilmiştir. Bu savaşta Peygamber Efendimiz ciddi şekilde yaralanmış ancak mücadeleden vazgeçmemiştir. Bu olay bizlere birlik olmanın ve liderimize güvenmenin önemini anlatmaktadır. dört. Hudeybiye Antlaşması. Son olarak Hudeybiye Antlaşması barış ve diplomasi adına önemli bir dönüm noktasıdır. Müslümanlar ve Mekkeliler arasında yapılan bu antlaşma başlangıçta bazı sahabeler tarafından hoş karşılanmamış olsa da uzun vadede İslam'ın yayılması için büyük bir fırsat yaratmıştır. Bu olay bizlere sabır ve stratejinin önemini öğretmektedir. Peygamber Efendimizin hayatındaki bu ibret dolu olaylar bizlere sabrın, hoşgörünün, stratejik düşünmenin ve birlik olmanın önemini göstermektedir. Onun hayatından alacağımız dersler günlük yaşamımızda bize rehberlik edebilir. Bu videomuzun sonunda Peygamber Efendimizin yaşamından ilham alarak daha iyi birer insan olmayı hedeflememiz gerektiğini hatırlatmak istiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.